Serseri kalbim ama karar ver, tutamıyorum zamanı. Haf haf kal, gittiğin yerde mutlu ol.
Ver ver ulan bes ver ulan bes ver.
Ulan biz!
Alo! Yanımda eski Late Night Show sahibi Yuri Boyka ve ben eski çocuk yıldız Mesut Can Tomay. Bugün tekrar aynı yerimizdeyiz. Nasılsınız?
Bugün çok özel konuklarım. Oğlum niye bir şey
Detroit bitmedi. Yemek molası verdim, yemek molası.
diyeceğim şey K R T T V'ye döndürdün ya. Bugün çok özel konuklarımız.
Tamam öz...
Bak yine YouTube dilinden çıkıyoruz ya.
Sen ama bayılıyorsun YouTube diline girmeye. Bundan şikayetçi değilsin ki.
Yeni tarzım hakkında ne düşünüyorsun?
Bambaşkasın ama ben burada bir Demet Şener göremiyorum Cem Baba.
Aa, sen çok eski bir Cem Özer programına laf çaktın.
Nostalgia. Ne oluyor lan?
Bu arada onun görüntülerini döndürsek Kanal D'nin eski arşivinden biz telif yer miyiz? Döndürürsek Kanal D bize telif atma. Biz de yolumuzdayız bak.
Ekmeğimizdeyiz.
Şunları götürür müsün Pampa içeri? Yani şunlar şunu götürsen.
Benim şahsi telefonumu gördün mü?
Şahsi telefonunu görmedim kanka, hayır.
Tamam dalga.
Şunu götürsen bir de şunu. Çok faydalı olur bana, teşekkür ederim.
Baba sürekli trende giriyordu ve ben bu hafta trende girdim. Bir alkış yok mu arkadan trendle ilgili? Sevgili Oğuzhan Uğur rahmetli hep şey derdi.
<laughs>
Ee, yine işte birinciliği koruyoruz, bizi yanıltmadınız diye hep storyler atardı. Trende beşten girdik olsun ama uzun bir aradan sonra trende girmenin ben heyecanlı işte.
Rahmetli.
Kız kardeşim ağladı biliyor musun?
Peki. Bunların ev zaten hasta kampı gibi, psikopatlar bunlar. Trende girmiş, kız kardeşi ağlamış, annesi kendini camdan atacakmış, tutmuş, keja diye bağırmış. Böyle bir ev olamaz.
Hayır gerçekten kız kardeşim bir baktım gözleri sulandı. Niye dedi? İşte sulu göz, sakız attım ağzına.
<laughs>
Ya, sulu gözden entegre oldum. Sulu göze ne oldu ya? Ağlatan sakız. Hala var.
Sen ne, ne bu benden habersiz bu kadar methetmeler ürünü?
Hayır bak şimdi mesela Vivident dersin, okey bu bir entegre olur ama sulu göz bir halkın sakızıdır. Barış Özcan'ı kışkırtma çekeceğimiz bir video vardı ya, kutuda ne var?
Evet, çekeceğiz zaten.
iki yüz bin like geçmiş.
Onun laboratuvar ekipmanlarını falan kıracağız. Ha, kışkırtma öyle.
Peki sevgili Barış Özcan, bu video ablamın kanalında yayınlanacak.
Arşivini yakacağız. Ha.
Evet kardeşim hiç mi görmedin, sesimizi duymadın? Elbet Instagram'dan birileri gönderine hikayeni eklemiştir, bir şey yapmıştır. Sana kışkırtma çekeceğiz ama nasıl çekeceğiz?
Senin gözlüğünün camını kıracağız.
Ya da senin bilgisayarını yakacağız.
Biz de bugünlere komşunun camını kırarak gelmedik.
Sen bu ginlere mi dedin?
Bugünlere ben nece konuştuğumu sen biliyor musun öncelikle?
Bugün kesin bir marka. Bak yemin ediyorum şerefsiz yine şey aldı. Entegre aldı.
Ha, Pikachu'lu bere bugün.
Senin şey simit markasının adı neydi? Tamam buraları atıyoruz. Şimdi bugün ne yapıyoruz?
Bugün sosyal medyanın engin denizlerinde birkaç kulaç attık ve karşımıza TikTok diye bir kaya çıktı. Şimdi bu kayanın üzerindeki bazı balıkları konuk alacağız ve onlarla kariyerleriyle ilgili muhabbetler edeceğiz.
İlk konuğumuz.
Ha, J-Lo.
İlk konuğumuz?
Ha, Champagne Papi.
Ha, Pop Smoke.
Ha, Who back baby? Woo!
Bu arada izleyenler için söylüyoruz. Biz biz kimin ismini zikretsek muhakkak ya haftaya hastaneye kaldırılıyor ya ölüyor.
Allah rahmet eylesin Pop.
Böyle istekleriniz varsa bize yorumlarda abi işte mesela sevgilim aldattı ismini zikreder misiniz? Hemen ölür.
dört bin liraya Deep Web'ten adam öldürüyoruz. İlk konuğumuz Yaren Alaca.
Dur! Bir dakika dur dur dur. Ay bu iyice pinçe döndü bu ilk konuğumuz falan.
Dur bir dakika.
Esra ne oldu? Tamam tamam gördüm buradayım dediğini. Tamam.
Aa, susam kalmış. Ha, öyle mi?
O bir kere olur. O zaman ilk konuğumuz kim? Kadir Alkan'mış. Çok alakası, proje iptal oldu. <laughs> Ha,
Bu arada bak altı yüz doksan sekiz abonedeyiz. iki abone kaldı. yedi yüz. Hadi. Plebler.
peruklarla geliyormuş.
Sen söyle, senin kırk sene şov yürüttün ya. Ha, skeçler çekiyordun ya.
Hanımlar beyler ilk konuğumuz Yaren Alaça! Gelsene!
Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Nasılsın?
İnsan bir sorar, sözünü balla kesiyorum.
Bir daha olmasın.
Ali ellerine ne oldu diye. Ya ben normal hayatta böyle mi geziyorum? Neden?
Ellerine ne oldu?
Böyle mi sorulur peki? Bunun uslubu mu? Bu mu? Mu, mu mudur? Mugudur? Yaren hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu arada bu benim videom değil. Ben de konuğum. Abla lütfen konuklarını iyi ağırla.
Hmm, o zaman nasıl?
Yaren of distance, social fucking distance, yay.
Bizi bu karantina günlerinde yalnız bırakmadığın için sana sonsuz teşekkür ediyoruz. Biliyoruz çok uzun yoldan geldin. Tayvan'dan geldin.
Evet.
Bizim Cemre Solmaz'la, bu arada Cemre ile ilgili de konuşacağız. Ağır dedikodular var. Bir şey, bir malzeme çıkması lazım çünkü. Yaren seni bir kısaca tanımak istersek zaten Wikipedia'na bakardık.
Evet.
Değil mi? O yüzden dolayısıyla Mesut Can Tomay da dedi ki Yaren Alaça kimdir? Ben de dedim ki bu soruyu anca ben sorabilirim. Yaren Alaça kimdir? Nerelidir? Ne yer? Ne içer? Nasıl yaşar? Kudreti nedir?
Yani
Kimlere el vermiştir?
TikTok'ta kaçıncı yılı? Yaren çok teşekkür ederiz geldiğin için.
ne demek?
Sağ ol. O kadar güzel.
Randan
Ben e, göçmenim. Yani
Nereden göçtünüz?
Söyle söyle göçmen kızı var mı? Ne anam var ne babam var, kalmışım öksüz. Eskiden İbo Show'a katılsaydın, yani TikTokçular, TikTok'ta hizmet eden fenomenler eğer İbo Show'a katılsaydı sen her bir şey dediğinde İbrahim
Yemek bitince Detroit'e döneceğiz.
Tatlıses bir türküyle bölecekti.
Üstüne düşecekti Mehmet Ali Erbil.
<laughs> Mehmet Ali Erbil şey dansı var ya.
Jenga dansı sürekli yıkılıyor.
o benim favori dans. Ben onu öğreteceğim.
Şaka yapıyorsun.
Ha.
Yaren seni bir tanıyalım.
Ben dediğim gibi göçmenim. Annem Yugoslavya göçmeni, babam Bulgaristan göçmeni.
Bir kimliğini görebilir miyiz?
Kim Maalesef.
Ha, ben sivilim aslında.
En azından Soner'e verirsin. Kadir P D F'ini şurada göreceğiz.
Ha, bir üfleyebilir misin?
Bursa'da doğdum.
Evet, göçmenim yani.
Sonra TikTok macerası nasıl başladı?
Nasıl başladı? Şu şekilde. Ya ben önceden de mesela Facebook zamanında da Facebook zamanında bir pol, hani popülariteliğim vardı zaten.
Neyin?
Ve hep böyle müzikali ne?
Hı hı.
Neyin?
Popülaritelik.
Hı hı.
Ondan sonra e, müzikali zamanında da vardı.
Mesutcan sen var ya büyük bir orospusun. Çok seviyorum seni.
Sonra işte böyle arkadaş ortamı genişleyince böyle dalga konusu oldu. Ben de hani bıraktım ve
Sen müzikalde var mıydın?
Sen var mıydın?
evet vardı.
Ha vardın. Adın neydi? Müzik Ali.
Ya iğrenç bir herifsin sen ya. Allah iğrenç, iğrenç bir herifsin sen ya. Müzikali sonradan TikTok mu oldu?
Hı hı.
Ve sen de dedin ki, ha müzikalde o kadar takipçin var mıydı?
Nasıl oldu o ya?
O kadar yoktu tabii ki ama bir kitlem vardı.
Kaç vardı?
Bir kitlen vardı. Sonra
Sonra ben işte bıraktım. Sonra bir arkadaşım sayesinde tekrar başladım. Bir buçuk seneye yakın şu anda e, TikTok platformundayım.
Peki şu an TikTok'a dışarıdan gelen gacılarla alakalı ne düşünüyorsun? Şu an biliyorsun ki TikTok'a büyük bir beyin göçü var.
Hı hı.
şunu soruyorsun, gacı koalisyonu var mı TikTok'ta?
Ve gacı kontenjanında yer var mıydı aslında?
Yani normal olarak
Bunlar çünkü yabancı oyuncular biliyorsun.
Aleyna Tilki'nin TikTok'a girmesiyle ilgili ne düşünüyorsun? Kafayı yedi diyorsun. Sen yerine biz söyleyelim.
yani ben herkesi görüyorum.
Herkesin TikTok'ta olmasına karşı bir şey düşünüyor musun yani? Abi, abi siz de girmeyin falan. Hadi tamam, J-Lo girdi. Justin Bieber girdi.
Apple girdi daha geçen gün.
Apple'a bak bir şey diyeceğim. Bu videoyu Apple'dan birçok insan izliyor.
Apple... Apple ne attı
Gerçekten mi?
Ama şey, hayır şeyi de bilsin.
iPhone X R'la beraber?
Apple derken Apple derken hayır bizi Apple ana merkez izlemiyor.
Elimizi sıkamayan canımızı sıkacakmış. iPhone on bir Pro Max çıktı. Dalgalı mı?
Apple çalışanları izliyor. Zorlu Center.
Tim Cook mu TikTok hesabı açmış demeye çalıştın? Apple elma kendi başına.
Hayır, bildiğin Apple yazdığın zaman onun onaylı bir hesabı çıkıyor.
Peki Yaren sence bu normal değil mi? Koca Apple'ın TikTok açması.
Yani daha yeni oldu bu.
Bir TikTok çekmek ne kadar vaktini alıyor?
Ben yükselme aşamasına gelmeden önce yükseldiğim zamanlarda ben bir ay boyunca her gün hazırladım. Her gün yeni makyaj, her gün yeni saç falan. Bir ay boyunca neredeyse bine yakın video çektim.
Şu an kaç video var hesabında?
iki bin iki yüz falan.
Allah'ın belası, sen de soru sorsana.
Ben öğrenmeye çalışıyorum. Önce datayı yüklüyorum.
Şuraya bak, G B T'sine baktım Yaren'in ya.
Ha ben lotoyum. Ondan sonra sorulması gereken soruları bulacağım. Peki Yaren neden evlenir evlenmez boşanacakmış gibi duruyorsun? Ha biraz da ben magazinden sorayım değil mi?
Aa güzel soru, güzel.
Evliliğin birinci haftasında boşanacakmış gibi duruyorsun.
Ya ben sevdiğime sadık biriyim.
Erken boşanma.
Hani önemli olan da onun bana sadık olması yani bence. Ben çok öyle bir şey düşünmüyorum.
TikTok'ta büyük aşklar var mı?
Olmaz mı? <laughs> Çok
Ver, dedikodu ver, dedikodu ver. Kurban olayım.
İsteriz, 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 isteriz.
Hangisini istiyorsunuz? Ne istiyorsunuz mesela?
Baba ben ne bileyim, ben TikTok'ta ne istediğimi
Bizi en sarsacak.
Bizi en sarsacak.
bilmiyorum ki.
Jack var. Bu bizi
Ceku kim ya?
Jekyll.
sarsabilecek.
Yabancı mı?
Şip.
Bir, bir dakika, şip ne demek?
Koyun Dolly vardı ya çoğaltılan.
Ha şifreli mi konuşuyor şu an, onu anlamadım.
Ya böyle <laughs>
Yani ben sana birkaç soru hazırladım. Şu an cebimden ellerim e, müsait olmadığı için çıkartamıyorum. Aklıma gelmesini bekliyoruz.
Onun için yarın sorarız büyük ihtimalle. Bizden haber bekle.
TikTok'ta en sevmediğin ha, yabancı TikToker. Ha. Hakikaten önce, önce bir yabancıyı söyle.
kimseye bir nefretim yok. Hate, hani hater değilim kimseye.
Haterların olduğunu düşünüyor musun?
Normal olarak yani beni seven bir insan olduğu kadar sevmeyenim de var zaten. Ama yorumlarda falan çok görmüyorum bunu.
Bunları takıyor musun hiç kafaya?
Yani
Mesela biz hep şey diyoruz. Mesela bize kötü bir yorum geldiğinde hep I P adresini falan buldurmaya çalışıyoruz. Onunla tanışmak istiyoruz.
Ki birçok kez de buldurduk.
Yalan yok. Hakikaten. Instagram'da ahlaksızlıklar var ya. Ee, işte hani storyler atıyor ya anlık. Eskiden Snapchat'te de böyle oldu. TikTok'ta da böyle seni rahatsız eden şeyler aldığın oluyor mu?
Ya TikTok'ta anlık fotoğraf atabilecekleri bir sistem var mı diyorum yani.
yok.
Açtığında birden oh, bir daha kapatacağım.
TikTok'ta D M, D M kutunuz oluyor ama bu, bu D M kutusunda görüntülü konuşamıyorsunuz. Sadece mesajlaşabiliyorsunuz.
Fotoğraf falan da yok.
Bu kadar.
Racism.
En çok sevdiğin TikTok şarkısı?
En sevdiğim TikTok şarkısı yok ya. Genelde hit olanları şey yapıyorum. Mesela benim özellikle bu şarkı seviyorum diye bir şarkım yok yani.
Senin ne mesela en sevdiğin?
Aynen.
Piu piu piu.
O eskidi ama.
Piu piu piu. Swap. Wait a minute. O değil mi?
Swap, ır, wait a minute.
Neydi orijinali?
Kola.
Baba burada
TikTok'taki playback durumu var ya. Hiç böyle ulan bu şarkıyı ben canlı gür sesimle söyleseydim daha iyi olur dediğim bir şarkı var mı?
Bir tane vardı, o da çok şey yani.
Türk yabancı.
Slow. Türk.
Söyle.
Ama çok böyle yavaş bir şarkı böyle uzun.
Söyle, eşlik ederiz. Var bizde.
biz Speedy Gonzales değiliz Yaren, Allah aşkına.
Haluk Levent'in Zifiri şarkısı.
Kimin?
Haluk Levent.
Sevgili Haluk Levent, babamın e, İzmit'te bir e, tekstil mağazası vardı o zamanlar, Tiffany Tomato. Haluk Levent bize kot pantolon almaya gelmişti.
Ve hala o kotu giyer.
Evet, hala o kot... E...
Tweet atmadan giydiği kot diye bilinir. Ağzımdan da kaçırdım.
Bak ne güzel, ben Haluk Levent'i çok dinlerdim ya.
Ben de çok dinlerdim.
Onun o şarkıları gerçekten ağlatıyordu ya. Mesela ben sevmek bir şey vardı. Oo sarıl bana beni biraz.
Anla sana.
Anla sana.
Ha sen o Zifiri mi onun adı?
Söyle, söyle.
Dur, şarkının başını hatırlamıyorum.
Sana ne, kız söyleyecek zaten.
Bak. Bak diye başlıyor.
Bu kadar mı?
Devam ediyor tabii ki de.
Tamam, bir devam et bakayım.
Bak yine uyku yok gözümde.
Nasıl bir kader ulan Haluk Levent.
Abi bölmesene konuğunu ya.
Sana yalansa yalan deyin Allah aşkına Merve, bir şey desene ya.
Ya bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bugüne kadar Beyazıt Öztürk'ün ne zaman Kubat'ın şarkısının arasına girdiğini gördün ya.
Kubat'ın şarkısını bölemez çünkü.
Aman şeker olan. Ha, seni biraz buraya alabilir miyim? Dur baba, bir kız şarkı söylüyordu ya.
Sen bir daha Beyazıt abinin taklidini yapma.
Ben Beyazıt abinin taklidini yapmadım. Psiko'nun taklidini yapmıştım.
Yaren sahne senin ha. Aa ne oluyor lan, T V'ye döndük iyice.
Baba Günay restoran sahnesi değil, hayır.
Ama biliyorsanız siz de bana eşlik edin.
Tamam.
Tamam ben şeyim, ksilofon arkada böyle fiti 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 yapacağım.
Tamam o zaman. Bak yine uyku yok gözümde. Zifirim bir yerlerde. Dur geri döndür beni sen de. Ölüm olsa götür beni de. İsteğim şaraptı hayalin. Yakar bir sigara biterim. Dumanında seni çekerim. <laughs> İçime seni çekerim.
Bu şarkının nakaratı nerede?
<laughs> Yemin ederim ben de bunu düşünüyorum.
Burası, ha, orayı ne kadar mı ben?
O nakaratı bekliyorum iki saattir ben ya.
Nakato Japon viskisidir.
Haluk abi sen ne yaptın ya? Dünyanın en uzun Gılgamış destanı gibi girdi ya. O nakaratı beraber söyleyelim.
Hayır böyle ağlayınca ben biraz duruyorum.
Ben arıyorum efendim.
Çok içten söyledim galiba.
Nasıl yani?
Birazcık ağladım.
Ben ağlamadım. Anti-age'nin kremlerim aktı. Zıbap.
Ha.
Ha, kaydırarak ulaşın ona da, sizin için bir paket oluşturduk.
O zaman hemen Yaren'in TikTok'larına geçelim.
Evet.
Evet. Evet, <laughs> çok tatlı bir sohbet geldi geçti. Bir Gel gibi esti. Ne hissediyorsun?
Baba bak, YouTube'un bir dili var.
Nedir mesela?
Sürekli tele... Herkes hep bir televizyon geçişlerindeyiz. Hani gittik, konuğu aldık, geldik. Bak ben çok tatlı bir sohbet yaptım. Sen hep böyle sohbeti sabote ettin. Neden? Çünkü partnerimsin. Senin kanalında yayınlanacak video hiçbir şekilde karışmıyorum. Ama kendimi televizyondaymış gibi hissettim, hissetmek istemiyorum, hissettirtme. Evet geldik, ne diyorsun ne demek ya? Ne diyeceğim? TikTok'ları çektik. Muazzamdı ama.
V T R'den dönmüş gibi isterim.
YouTube'da V T R yok, farkında mısın? Mesela araya bir şey girdi.
Gelecekmiş.
Ben geçenlerde bir videoya bir V T R'ye girelim dedik. İlk girişte bir jenerik menerik. Millet jenerik için istiklalle falan yürüyecekti ya. O jenerik kalksın falan diye. <laughs> Halbuki de ne kadar şey güzel jenerikti.
Sattın mı o jeneriği?
Sen bir şey diyeceğim. Saati gördün mü?
Saat aldım Ali biçime.
Almadı. Benim kendi şey kendi <laughs> saati ben aldım arkadaşlar.
<laughs>
Mesutcan hala bana ne saat ne telefon ne hiçbir şey. PlayStation zaten yok.
Telefonda mı kendin aldın abi?
Telefonu da kendim aldım. Ne, neyi
Maşallah para,
Taahhütlü.
soruyorsun sen?
para varmış, onu ağlıyorsun ya sürekli.
Ağlıyor. Ben ne zaman ağladım?
Sen gariban edebiyatı yapıyorsun.
Nasıl gariban edebiyatı?
Sen, sen dümendesin. Sen var ya, ben sana diyeyim, çoğu zaman kolpadasın. Ben senin ne zaman üzüldüğünü benim gönül bağım damıtır, ben bilirim. Oradan
Oğlum ben ne kadar çok yemek yedim ya. Ne kadar çok yemek yedim ya. Bitmedi ama daha. Böyle konuştuğuma bakmayın. Az kaldı ama. Az kaldı. Az kaldı. En sonunda bir sigara böreğim var. Onu yiyeceğim. O kaldı.
bir parça kan süzülür aşağı. Sen üzülmedin kahpe herif.
Sen benim ne kadar zorluklar çektiğimi biliyorsun.
Ne konuda?
Kalkıp da şimdi telefona saate falan takılma. Her sabah ben avukatın telefonuyla uyanırdım.
Bana bak homoti, bunları konuşmanın yeri burası değil ha.
O zaman sıradaki konuk Merve Yalçın!
Merhabalar, ben buradan geçemem.
Sevdin mi?
Hı hı.
Şunlardan giyiyorum.
Ha?
Giyiyorum, giyiyorum bunlardan. Veya başka varsa.
Giy. Şunları ben yemeyeceğim bunu.
Koy oraya. Ben de yemeyeceğim. Kimse yemiyor.
Tamam. Yetti.
Ben de ölüyorum, patlayacağım.
Noodle çok fazla geldi.
Noodle çok fazla geldi. Ben bir de sekizi on tane yedim sushi. Emre yemedi, sevmedi.
Arkadaşlar Sushi Lab. Ivış.
<laughs>
Ee, Emre neyi sevmedi?
İlk defa yediği sushi. Çok yükselemedi yani.
İlk defa mı yedi?
Evet. Ben nefessiz yedim amına koyayım. Uj.
Kanka şunları at istersen iki dakika. Hem bana da yardımcı olmuş ol. Rahat rahat oturalım.
E sen şıp sevdiğini attırıyor musun çöpe? Şıp sevdi var la.
Ananı gırtlaklayayım.
<laughs> Olipsi de al da tatlı niyetine yersin sonra.
Onu sevmem.
Anladım pampa.
Kanka sushi de yetti bana.
Kanka ben şey miyim, çöpçü başı mıyım ama yeter de.
Hayır şunu da hazır gidiyorken.
Lazım olur chopstick.
Yeşilim. Ee,
Kökleyeceğim.
şunu da alsana.
Ya sen küfür... Efe düşecek, düşer öyle düşer.
Tamam şunu al. Furkan.
Efendim kanka.
Bir ricam daha var.
Ananın gırtlağı artık yeter.
Şunları da götürür müsün? Dökülecek şeyleri istiyorum. Sağ ol.
Şey ne yaptın Hank, ne yaptı Hank?
<laughs> Sana Android Furkan diyorlar.
Sahibine hizmet et. S V yumuşak Q.
Gitmeyeceksin değil mi?
Ne? Bugün. Muhtemelen gideceğim Pampa. Hiç yalan söylemeyeceğim. Gerçekçiliği seçiyorum şu anda. <laughs> Gidebilirim.
Neden?
Evime gideyim daha artık bir hafta oldu Efe ya.
Ne bir haftası kanka, abart amına koyam.
Nasıl? Kanka çarşamba geldim. Beş gündür buradayım. Bir hafta.
Çarşamba, bok çarşamba, perşembe gecesi geldin.
Kanka çarşamba öğlen geldim amına koyayım. Çarşamba öğlen dörtte geldim hatta.
Doğru. O zaman bir haftaya tamamlamamız yok mu?
Yok.
Tamam yok ama bugün kalman lazım.
Müzik yapmam lazım. Müzik yapmam lazım oğlum.
Tamam oğlum bir gün geç müzik yap.
Yapamam kanka, eve gitmem lazım artık. Giderim. Yarın da sen bana gelirsin işte.
Bugün kal, yarın gidelim.
Kanka bak bugün gideyim, yarın sen gelirsin. Kanka kalamam artık Efe, eve gitmem lazım. Benim de bir düzenim var. Yanlış mıyım oğlum?
Konuşmuyorum.
Satış ne satışı lan? Bir beş gündür buradayım ya.
Ka al herkes yazıyor bak, satış kanka bu ara.
<laughs> Bir kişi yazmış mı?
Bir gün kal ya.
<laughs> Hayır.
Takacağım mı kulaklığı?
Nerede lan kulaklık?
Bilmiyorum ki.
Kanka.
Hı.
Dalga.
Dalga diyor. Bak bak.
Hayır abi bak satmamış yazıyorlar.
Ne satmamış lan, satış yazıyor herkes.
Ben patlayacağım galiba bu arada. Sodalık yedim yani.
Baskılara, emirlere boyun eğmeyen Android Furkan Efe Uygaç'ı öldürerek aykırılığını ilan etti.
<laughs>
Ananı sikerim ha.
Lütfü?
Kanka bir sinirlendim.
Kanka bu kara mı demek istedin? Ne yaptın en son acaba merak ediyorum.
Ha?
Yemeği yediğine göre tamam izlersin sonra ya.
Ta tabii tabii bir sigara böreği yiyeceğim hemen.
Başlayalım abi şu işe. Hem... Ha sigara böreği vakti diyorsun.
O kalmıştı ikramlardan. Ondan o arada video, sonra hemen startı veriyoruz.
Esma yalnız kalır.
Dolu versene. Vallahi vuracağım ağzına ha. Social distance. Bu arada birisi Instagram'dan şey yazmış. Abi distance değil. Yavrum distance olmadığını biliyoruz zaten. Ona mı takıldın takıla takıla?
Güle yürü malı la katila katila.
Davut Güloğlu'nu hatırlar mısın?
<laughs> Ne
Hatırlarım.
Neyini
Şey,
alaka?
hatırlarsın mesela?
Karadenizli Ricky Martin.
Evet.
Sever miydin?
Çok sevmezdim.
Kotla suya girerdi bad teacher gibi.
Onun çok tatlı bir şarkısı vardı. Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor.
Yine yağmur yağıyor.
Çok iyi şarkı.
Hava kara bulutlu yine yağmur yağıyor.
Yine yağmur yağıyor sanki.
Sanki güneş gibi gözlerime bakıyor.
Hepsi bakıyor.
Sanki güneş gibi gözlerime bakıyor. Oo, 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 oo. İçimde atan... Yeter daha bu kadar. Davut Güloğlu'na bunun aynısını İzzet Öz yapmamıştır. Merve hoş geldin.
Hoş buldum, merhaba.
Baba bir şey diyeceğim, ben de konuğum. Allah rızası için ağzını aç bir şey, adam palyaço
<laughs> Mesut'un kanalında o.
Video Mesutcan'ın kanalına çekiliyor.
<laughs>
Full ele biçim konuşuyor.
Ali'nin yüz ifadesine baksana.
gibi oturuyor ya. Palyaço Recep'i hatırlar mısın? Recep Tayyip Erdoğan.
Ben bu arada gerçek bir palyaçoyum.
Mesut TikTok'tan çok hoşlanmıyor bence. Ondan birazcık daha sakin kalıyor.
Sen ağır laf sokmak için gelmişsin.
Şimdi
Kurulmuş! Bunu istiyoruz. Şunu hemen yapalım mı seninle otururken?
ah Tuğba, ben Meriç'im.
O Kentaşlisi.
Ama şarkı lazım arkada.
Ben yapayım.
Yap.
Tamam.
Can't touch this.
Ama orası değil.
Ay, hemen giriyor muydu o? Hemen giriyor muydu?
Ne bileyim ha.
Ha, dur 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 dur.
Ha dur.
Dur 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 dur.
O ne o başka, sen başka şey.
Furkan, sana bir şiir okumak istiyorum.
Oku.
Üzerinde pijama olsa bile nasıl oluyor da her zaman bu kadar güzel görünüyorsun? Neden bu kadar güzel göründüğünü bilmek istiyorum. Etrafımda olduğunda başka hiçbir şeye ihtiyacım olmuyor. Seni hak edecek ne yaptım bilmiyorum. Nasıl bu kadar güzel, nasıl bu kadar şanslı olabilirim?
Şanslı olabilirim.
Kahverengi gözlerinle gökyüzü gibi bakıyorsun. Sen olmadan nasıl var olacağımı bilmiyorum.
Bu şiirin üzerine ben şimdi nasıl eve gideyim be efem?
Adam sen gitmezsin.
Kanka gitmem lazım ama hiç gidesim de gelmedi şimdi ya. Ama gitmem gerekiyor oğlum, anlamıyorsun ya.
Kanka yarın beraber ki.
Kanka bak sen de eve gitmek...
Yarın Detroit'in devamını bak chat nasıl istiyor.
<laughs>
Senle beraber bizim Detroit yapmamızı.
Tek bir beyin olduğumuz için mi oynarken?
Evet.
Ya chat bir şey diyeceğim ya.
Bir şey söyleyeceğim. Oyu- uyumumuzu hissediyor musun?
Kanka senkronizeliği hissediyorum ama bak gerçekçi mi yalan mı söyleyeyim?
Bak.
Yine hava bulutlu, yine yağmur yağıyor.
Gerçekçi ol.
Kanka gerçekçi olacaksam yapmam gereken şeyler var evimde. Müzik yapmam lazım.
O zaman bu seferlik biraz arkadaş canlısı ol.
<laughs> Yalan söyleyeyim mi?
Hı hı.
Yalan söyle de.
Yalan söyle.
<laughs> Eve gitmem lazım ama ben bugün burada kalacağım.
Kanka hayır işte ya.
Kanka anlamıyorsun, gitmem gerekiyor ya.
Kanka işte Detroit yapacaktık yarın. Ne kadar sardığının farkındasın.
Ve ka- iniyor işte şu an.
Kahvaltı hazırlayayım sana yarın.
Ya bok hazırlarsın amına koyayım.
Söyleyeyim dışarıdan.
<laughs> Kalktı, kalktı.
<laughs>
E- ev yemeklerim esnaf.
İstediğin.
İstediğim tamam, kadın budu köfte yanında plake.
Tamam.
Tamam iyi tamam, eker yoğurt.
Söz ver.
Ya kanka dur bir konuşuruz. Allah seni kahretmesin ya.
Hayır, söz de. Söz de chat'in önünde.
Bir tane daha patlatacağım.
Chat'in önünde söz demen lazım.
Furkan beş K kişi sana yalvarıyor demiş şu an. Harbiden öyle, öyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ka- tabii ki de kalacağım bugün.
Söz ver.
Kanka evimde kalacağım ama. Kanka gitmem ge- Aa, dayanamıyorum sen senin bu tarz konuşmana bana karşı ama Efe gitmem gerekiyor.
Kanka ohasın artık ya.
Yapmam gereken çok şey var. Bak benim tayfamda var. G T A'ya çağır, Ali Emre Fırat yazıyor.
Pampa git, gittiğimizde beraber yapacağız ki.
Kanka G T A oynamayacaksın ki benimle işte.
Bu tamam, yarın Detroit yayınını yaptığımız gibi G T A'dayız sabaha kadar.
Biliyorum biliyorum biliyorum. Bir şey diyeceğim. Harbi mi lo?
Beraber G T A'da kasino ya.
Kasino yapacağız mı Blackjack?
Yapacağız, yemin ederim.
Söz ver.
Kanka yayından sonra uyuyacağız zaten.
Hayır.
Ya balkon sefası mı yapacağız?
Evet.
Havada hafif esiyor. Üzerime bir şey verecek misin?
Hı hı. Yağmurluk vereceğim hem de.
Yağmurluk mu vereceksin lo?
Evet.
İyi tamam kalıyorum. Amına koyam.
Yemin et.
Kalacağım söz. <clears throat> Ben bu kadar ıs şeyine de gideceğim de, de diyemem yani. Ayıp amına koyayım.
Söz ver. Durma öyle bana söz ver. Bakışına kanmama artık söz ver. Çok zor soru değil bu. Hadi çöz ver.
Vallahi söz.
Birlikte ölecek. Bum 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 bum.
Dur bekle, ben vereceğim şimdi. Burada hazırlan ki. Ay ay.
Görüyorsun değil mi rezilliğe? O, o
Merve Yalçın'da kalalım. Bu videoyu ta- devam ederiz. Detroit'e bir dönüş sağlayalım diyorum.
Evet, Esma bizi bekliyor abi.
Esma K.
Lütfü ne yaptı acaba?
Bakacağız şimdi hepsine.
İyi ağırlayın Furkan abim bari yazmışlar.
Sen rahat ol, sen rahat ol.
Ya ben bugün Mustafa ile uyumayayım bari. Bak kaç gündür Mustafa ile uyuyorum. Bugün ben sana sarılarak uyumak istiyorum.
Ta Aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Oğlum ölmedi mi lan bu?
Ekranı veremedik, bir dakika. Heh geldi.
Esma kuzum geldik. Efe Furkan Sivaki konserine tanışmıştım. Numara adamsın. on numara adamsınız demiş.
Sağ ol kankam, teşekkür ederim.
Sivaki konser.